Avrupa ve Asya kıtalarının kesiştiği nokta son 500 yıldır İstanbul olarak biliniyor. Eski adı Konstantinopolis olan şehir, Müslüman denizindeki bir Hristiyan adası olduğu dönemlerde Allah'ın savaşçılarına var gücüyle karşı koymuş ve ayakta kalmayı başarmıştı. Osmanlı Sultanı 1453 yılında şehri yeni bir orduyla kuşattı. Padişahın canını onun için seve seve vermeye hazır olan kullarından oluşmuş bu yeni ordu, Allah'ın kılıcı, Hristiyanlığınsa felaketi olacaktı. Hristiyan Avrupa 15. yüzyılda eşi benzeri görülmemiş bir dehşetle yüz yüze gelmişti. Anadolu'dan bir kasırga gibi yükselen Osmanlı Türkleri Doğu Avrupa'yı kasıp kavuruyorlardı. Şehirlerin birbiri ardına düşmesi üzerine Hristiyanlar korkudan titremeye başlamıştı. Papa Müslüman kafirlere karşı yeni bir Haçlı Savaşı çağrısında bulundu. Türklerin din adına savaşacak bu askerlerden korkusu yoktu. Zira sultanın da İslam adına savaşacak kendi askerleri vardı. Müslümanların saygı duyduğu, Hristiyanların ise önünde tir tir titrediği Yeniçeriler o dönemin en üstün savaş gücüydü. Bir Yeniçeri olan Koca Hıdır da sultanın kişisel malı sayılan kullarından biriydi.
Müslümanların köle yapılmasını yasaklayan İslam dini, kafirlerin köle yapılmasına herhangi bir hüküm getirmemişti. 14. yüzyılda Sultan 1. Murat savaş esiri olarak alınan Hristiyan askerlerin canlarını sadakatleri karşılığında bağışlamış, böylece kurulan bu yeni askeri birliğe Yeniçeri Ocağı adı verilmişti. YENİÇERİLER o günden sonra gittikleri her yere dehşet saçacaklardı.
Türkler ne zaman yabancı toprakları fethetse ve üstündeki halkı esir alsa, Osmanlı Sarayı'nın vergi memurlarından biri gelir, uygun gördüğü oğlan çocuklarını Yeniçeri Ocağı'na seçer, avuçlarına beşer altın sıkıştırarak onları deniz aşırı bir yolculuğa gönderirdi.
Osmanlı İmparatorluğu bir süre sonra ordusundan daha hızlı büyümeye başladı. 1438 yılında padişah, uyruğu olan tüm Hristiyan ailelerin oğullarından birini vergi olarak alacağını ilan etti. Sultanın temsilcileri 5 yılda bir bu vergiyi toplamak üzere Osmanlı topraklarını taramaya başladılar. Ailelerin tek olan oğullarını ya da güvenilmez oldukları için çingeneleri almıyorlardı. Onun dışında Koca Hıdır gibi 8 ile 18 yaşındaki tüm erkek çocuklar toplanıyordu. Balkanlardaki köylerden toplanan 2000 kadar acemiyi Osmanlı sarayına varana dek yüzlerce kilometrelik bir yürüyüş bekliyordu. Koca Hıdır da diğerleri gibi Osmanlıların başkenti Edirne'de zihinsel ve bedensel bir muayeneden geçti. Hangi hizmete alınacağı bu muayenenin sonucunda belli olacaktı. Yetenekli, yakışıklı ve uzun boylu olanlar padişahın sarayına alınıyor ve onun hassa askerleri olarak yetiştiriliyorlardı. Bunların içinde Osmanlı tarihi boyunca devletin üst kademelerine yükselmiş ve ordu komutanlığı yapmış olanlar vardı. Oğlanların geri kalan büyük çoğunluğuysa birer yeniçeri olarak yetiştirilmek üzere Acemi ocağına alınıyordu. İlk iş olarak Anadolu'daki çiftçi ailelerin yanına veriliyorlardı. Burada Türk dilini, gelenek ve göreneklerini öğreniyor, Hristiyan isimlerini unutup Müslüman isimlerini benimsiyorlardı. 3-4 yıl sonra duvarcılık, marangozluk, demircilik gibi bir meslek öğrenmek üzere Edirne'ye dönüyorlardı.
İleride Yeniçeri Ocağı'nı yönetecek olanları bekleyen eğitimse çok daha zorluydu. Hadım ağasının gözetimindeki oğlanlar sultanın sarayında kilit altında tutuluyorlardı. Koca Hıdır gibi acemilerin güreş tutma, ağırlık kaldırma, kılıç kullanma, mızrak fırlatma, ata binme ve ok atma eğitimleri 8 yıl sürebiliyordu.
Oklarını öyle hünerli kullanırlardı ki hedef aldıkları insanı ya da atı ıskalamaları neredeyse imkansızdı.
1444 yılında Müslüman İmparatorluğu'nun yayılması karşısında dehşete düşen Papa, kutsal savaş ilan etti. Koca Hıdır aldığı uzun eğitimin ardından ilk sınavını Haçlılar karşısında verecekti. İslam ve Hristiyan orduları Karadeniz kıyısındaki liman kenti Varna'da karşılaştılar. Hristiyanların lideri Macaristan ve Polonya Kralı Ladislas, sağına Fransız şövalyelerinden oluşan paralı askerleri, soluna ise Osmanlı'da Kazıklı Voyvoda olarak bilinen ve ileride Kont Drakula olarak ün yapacak Eflak Prensi'nin babası II. Vlad'ın yönetimindeki askerleri almıştı. Sultan II. Murat ise o çok güvendiği Yeniçerileriyle birlikte Osmanlı birliklerinin orta kolunda yer alıyordu.
Önünde ve arkasında Yeniçeriler vardı. Hepsinin etrafı develer ve hendeklerle çevriliydi. Hemen yakınlarında bir siper yükseliyordu.
Saldırıya geçen Hristiyanlar, Türklerin sağ kolunu yarmayı başardılar. Türklerse sol koldan aynı şiddette karşı saldırıya geçmişlerdi.
Çarpışma öğleden sonraya dek devam etti. Savaş meydanında kelleler çakıl taşı gibi yuvarlanıyordu.
Akşam olduğunda zayıflayan ve yenilmek üzere olan Osmanlı ordusu savaş meydanından çekildi. Geriye sadece Yeniçeriler kalmıştı.
YENİÇERİLER dağların eteklerindeki yüksek çalılarla örtülü boğazlarda uygun bir yer arıyorlardı. Üzerlerine doğru gelecek olan düşman aradaki derin hendeyi fark etmeyecekti. Siperlerinden ayrılır ayrılmaz kaçıyormuş gibi yaptılar.
Onların peşinden gitmek isteyen Macaristan kralını komutanlarından Hünyadi Yanoş engellemeye çalıştı.
Tepelik alanda okçulara karşı savaşmak intihar olur. Atlarımızı vururlar ve adamlarımızı kaybederiz.
Ok ve yay dışında Yeniçeriler farklı farklı silahlara sahipti. Koca Hıdır ok atma sanatında uzun bir süre önce ustalaşmıştı. Uzaktan attığı oklar Haçlıların üzerine yağmur gibi yağıyordu.
Kral üzerlerine giderek onları bir an önce imha etmek istiyordu. Bu yüzden öyle bir an geldi ki boğazın içi tamamen Hristiyan atlılarıyla doldu. Aniden ortaya çıkan Yeniçeriler onları birer birer avladılar.
Mücadelenin tam ortasında Koca Hıdır zırhı göz kamaştıran bir şövalyeyle karşılaştı.
Yeniçeri süslü zırhını ve tüylü miğferini gördüğü bu şövalyenin kafasını keserek sultanının huzuruna getirdi ve ona şöyle dedi. Yüce hünkârım, işte ünlü bir düşmanınızın kellesi.
Bu Macaristan kralı Ladislas'ın kellesiydi. Yeniçeriler Hristiyanları darmadağın etmişlerdi. Ama Osmanlıların kayıpları o kadar büyüktü ki Sultan II. Murat, Allah bana bir daha böyle bir zafer nasip eylemesin diyecekti. Koca Hıdır terfiyle ödüllendirildi. Ancak sonuçta kışlasına dönecek ve yaşadığı keşiş hayatına devam edecekti. Padişahın kulu olduğundan içki içmesi, kumar oynaması ya da evlenmesi yasaktı. Tüm zamanını savaş talimi yaparak geçiriyordu. Geleceğe dair herhangi bir ümidi varsa diğer Yeniçerilerin arasından sivrilerek Osmanlı Sultanı'nın gözüne girmesi gerektiğini biliyordu.
Yağmur, çamur, kar, kış, fırtına demeden döşeklerini padişahın yanı başına seriyor ve sessizce gece nöbeti tutuyorlardı. Her gece içlerinden 50 hatta gerektiğinde bazen 100 kadarı padişahın yanındaydı.
Ancak gönülleri hoş tutulmazsa kulların bile sadakati sonsuza dek sürmezdi. Koca Hıdır'a 3 ayda bir aldığı maaşın dışında Osmanlı Sultanı tahta çıktığında culus bahşişi, savaşa gittiğinde de sefer bahşişi verilmişti.
Ulufe adı verilen 3 aylık maaşlar saray tarafından dağıtılır ve hiç aksatılmazdı. Askerlere her yıl yeni bir kat giysi de veriliyordu.
Sultan harcadığı paraların karşılığını fazlasıyla alıyordu. Korku Yeniçerilerin bir adım önünde ilerliyor, zaferse adeta arkalarından geliyordu. Mehter takımının zilleri ve davulları bile düşmanın yüreğine korku salmaya yeterdi. Durdurulamayan bu ordu Balkanları bir orak gibi biçmişti. Koca Hıdır 10 kişilik bir mangayı yöneten bir onbaşının emrindeydi. Onbaşının kendi atı, çadırı ve hazinesi vardı.
Bu çalışkan askerler sabah erken kalkarlardı. Sefere çıktıklarında azla yetinir, kıt kanaat beslenirlerdi. Yiyecekleri daha çok peksimet ve pastırmadan oluşurdu.
Kampları düzenli, tuvaletleri temiz ve ast-üst ilişkisi disiplinli olan bu asker ocağında korkaklık, emre itaatsizlik ve firarın cezası ölümdü. Ama Yeniçeriler Allah'a ve birbirlerine öylesine bağlıydılar ki, söylentiye göre içlerinden 10 binini bir ipin ucundan çekip götürmüşçesine kolayca sefere çıkarmak mümkündü. Varna Meydan Savaşı'nın 9 yıl ardından Yeniçeriler Hristiyanlığın doğuda kalan son kalesi Konstantinopolis önlerine geldiler. Yeni Osmanlı Padişahı II. Mehmet de tıpkı ataları gibi uzun süre önce gözünü bu şehre dikmişti. Babası 30 yıl önce şehri almaya çalışmış ama başaramamıştı. Sultan Mehmet daha iyi hazırlanması gerektiğini biliyordu.
Sultan II. Mehmet 1452 Mart'ında Konstantinopolis'in 10 kilometre kadar uzağına, Boğaz'ın Karadeniz'e açılan ucuna doğru bir hisar inşa etmeye girişti. 14 kulesinden büyük olan beşiği çok sağlam inşa edilen ve kurşunla kaplanan hisarın tek yapılma amacı Konstantinopolis'in alınmasıydı.
İstanbul Boğazı'na hakim bir noktada kurulan hisara kuzeyden Konstantinopolis'e inmeye çalışacak gemilerin yolunu kesen konumu dolayısıyla Türkler tarafından Boğazkesen adı verilmişti. Dört bir yanı sayıca üstün olan Türkler tarafından kuşatılmış Konstantinopolis'in tek güvencesi yer yer 30 metre genişliğe ulaşan şehir surlarıydı. Türkler o güne dek bu surları geçmeyi başaramamışlardı. Şehrin kuzey kıyısını ise sadece tek katlı bir sur koruyordu. Ama Haliç'in girişine çekilen kalın zincirler yüzünden Türk teknelerinin surlara denizden yaklaşması mümkün değildi. 1453 yılının 2 Nisan günü ilk birlikler Konstantinopolis önlerine geldiler.
Sultan kuvvetlerini bir denizden diğerine kadar uzanacakları biçimde dağıttı.
Çadırını şehrin yakınlarındaki bir tepeye kuran sultanın etrafı binlerce askeriyle çevriliydi.
Her yan Türk askerleriyle, özellikle de içlerinde en acımasızları olan Yeniçerilerle kaplı olduğundan toprağın rengini bile ayırt etmek imkansızdı.
Türklerin topları birbiri ardına gümbürdüyordu. Surlardan iri parçalar kopmaya başladı. Ama şehir sakinleri karanlıktan faydalanarak duvarları yeniden onarıyorlardı. Türklerin deniz tarafından yaptıkları akınlarda beklenen başarıyı sağlayabilmiş değildi. Haliç'i ele geçirme denemeleri başarısızlıkla sonuçlanmış, Marmara Denizi tarafında yüksek bordalı Bizans gemilerinden Osmanlı kadırgaları üzerine alevli oklar yağmıştı. 12.000 askerini ve çok sayıda gemisini yitiren sultan öfkelenerek atını denize sürmüş, görevden aldığı Baltaoğlu Süleyman Bey'i kendi elleriyle falakaya yatırmış, amiralin servetini ise Yeniçerilere dağıtmıştı. 22 Nisan günü güneş doğarken Konstantinopolis'in Hristiyan halkının şahit olduğu şey bir büyücünün işi olmalıydı. Türklerin gemileri karada ilerliyordu. Haliç'in girişini kapayan zinciri aşamayan Sultan II. Mehmet gemilerini zincirin çevresinden dolaştırmaya karar vermişti. Hristiyanlar Türk donanmasının limanlarına girişini dehşet içinde seyrettiler.
Koca Hıdır büyük saldırının yakında başlayacağını biliyordu. İçini bir coşku kapladı. Allah Konstantiniye'ye ilk ayak basacak Müslümana cennette müstesna bir yer vaat etmişti. Heyecandan yerlerinde duramayan Yeniçeriler geceyi dua ederek geçirdiler.
Karanlığın çökmesinden bir saat sonra Türkler çok sayıda ateş yaktı. Yakılan ateş sayısı önceki iki gece yaktıkları ateşten kat be kat fazlaydı. Ama hepsinden de beteri Türklerin haykırışlarıydı. Hristiyanların asıl dayanamadıkları buydu.
Şafakla birlikte damarlarındaki kanı donduran bir ses duydular. Mehter takımı saldırı marşını çalmaya başlamıştı.
Ertesi gün duyulmaya başlanan davul ve zil seslerine çok geçmeden boru sesleri de karıştı. Bunların hepsi de saldırının başladığına işaretti.
Birkaç saat süren ümitsiz çarpışmanın ardından ilk akıncıların bitkin düşmesi üzerine Osmanlı Sultanı Yeniçerilerine döndü ve şöyle dedi.
Yeniçerilerim, evlatlarım, sefere çıktığım her yerde cesaretinizi gösterdiniz. Bu şehirde sizin sayenizde alınacak.
Her şey onlara bağlıydı. Diğerleri gibi acele etmeden, taş ve ok yağmuru altında yılmadan, saf düzenini bozmadan ilerliyorlardı.
Sultanın kendisi de ilerleyen birliklerinin yanındaydı. Surlarda açılan bir gediğin hemen önünde bir grup genç ve gözü pek Yeniçerinin yanında o da savaşıyordu. Şehir surlarına kükreyen aslanlar gibi saldıran 10.000'den fazla Yeniçeri vardı.
Zafer kazanmak için adeta birbirleriyle yarışan Yeniçeriler açılan gedikten içeri daldılar. Şehrin Hristiyan sakinleri, Hristiyan asıllı ama şimdi İslam için çarpışan bu askerler karşısında çaresiz kalmışlardı. Sonra birden şehrin düştüğü haberi yayıldı.
Kazandıkları şan ve şerefin ardından Yeniçeriler şehri yağmalamaya koyuldular. Türkler onlarca yıl sonra bile aniden zenginleşmiş kişiler için Konstantiniye kuşatmasına katılmış deyimini kullanacaklardı. Padişah Osmanlıların başkentini artık İstanbul adı verilen Konstantiniye şehrine taşıdı. Böylece imparatorluğun altın çağı da başlamış oldu. Yeniçeriler Fatih Sultan Mehmet'in inşa ettirdiği görkemli Topkapı Sarayı'nın dış avlularından birinde savaş talimlerini sürdürdüler. İmparatorluk büyüdükçe yeni askerlere olan gereksinim de arttı. Hristiyan asıllı devşirme olanlar artık padişahın asker ihtiyacını karşılamaz olmuştu. 1600'lerde Yeniçeri Ocağı'na Türkler de alınmaya başlandı. Çok geçmeden ocağın büyük bölümünü artık Koca Hıdır gibi devşirmeler değil, Müslüman asıllılar oluşturuyordu. Böylece kapı kulu geleneği bozulmuş oldu. Askerlerin koşulsuz sadakatinden eser kalmadı. 300 yıl boyunca Yeniçeriler sadece savaş meydanlarını değil sarayı da egemenlikleri altına aldılar. Hatta işi haremdeki kadınlarla entrikalar çevirip sultanlara suikast düzenlemeye kadar götürdüler. 1826 yılında Sultan II. Mahmud'un Yeniçeri Ocağı'nı kapatmak istemesi üzerine Yeniçeriler ayaklandı. Sultan toplarını Yeniçerilerin kışlalarına çevirdi ve ateşe başladı. Yeniçerilerin çoğu öldü. Geriye kalanlar şehrin meydanlarında idam edildiler. Böylece bir Osmanlı padişahının sadece kendine hizmet edecek kullarından kurduğu Yeniçeri ordusu yine bir Osmanlı sultanı tarafından ortadan kaldırılmış oluyordu.